Merhaba arkadaşlar, ben Tuğba Nur. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle konumuzla ilgili bir senaryo okuyacağız. Senaryoyu dikkatli bir şekilde dinlemenizi ve Ece'nin merak ettiği sorunun cevabını bulmanızı istiyorum. O zaman başlayalım. Ortanca Çiçeğinin Gizemi. Sakarya'da yaşayan Ece ve ailesinin yanına sekiz Mart Pazartesi günü Mardin'den teyzesi geldi. Bugün Ece için çok anlamlı bir gündü. Hem Dünya Kadınlar Günü'ydü hem de çok sevdiği teyzesi yanlarına gelmişti. Ece annesine ve teyzesine sürpriz yapmak için sabırsızlanıyordu. Anneme ve teyzeme ne alsam diye düşünmeye başlamıştı. Kıyafet, çanta, fotoğraf çerçevesi. Hmm, bunların hiçbiri aklına yatmamıştı. Daha güzel ve anlamlı bir hediye bulmalıydı. O sırada yanına kardeşi Efe geldi. Efe, "Abla ne düşünüyorsun?" dedi. Ece, "Kardeşim bugün Dünya Kadınlar Günü ve ben annemle teyzeme hediye almak istiyorum. Ama ne alacağımı bulamıyorum," dedi. Efe, "Abla, abla buldum galiba. Annem ve teyzem çiçekleri çok sever. Geçen gün telefonda çiçekler hakkında konuştuklarını duydum," dedi. Ece, "Teşekkür ederim kardeşim. Bu harika bir fikir," dedi. Ve birlikte çiçek almak üzere yola çıktılar. Çiçek dükkanında birbirinden güzel çiçekler vardı. Ece, çiçekçiye pembe rengi ve güzel kokusu olan ortanca çiçeğinden almak istediğini söyledi. Aynı renkten bir saksı annesine, bir saksı da teyzesine çiçek aldılar ve kardeşiyle birlikte eve gittiler. Eve geldiklerinde teyzesiyle annesi salonda oturuyordu. Ece ve Efe annesiyle teyzesine çiçekleri verdi. İkisi de çok mutlu oldu. Akşam olmuştu. Telefon geldi ve teyzesinin acilen Mardin'e gitmesi gerektiğini öğrendi. Teyzesi hazırlandı ve ortanca çiçeğini de alıp Mardin'e gitti.
Aradan bir ay geçmişti. Annesi ortanca çiçeğini bahçeye dikmişti ve çiçek çok büyümüştü. Ece bahçedeki çiçeğin renginin alındığı günden itibaren daha koyu bir pembe rengine dönüştüğünü gördü ve bu çok hoşuna gitmişti. Aklına teyzesine aldığı çiçek geldi ve hemen teyzesini aradı. Teyzesi de çiçeği bahçesine diktiğini ve renginin mavi olduğunu söyledi. Ece bu duruma inanamadı. Merak etti ve çiçeğin fotoğrafını istedi. Gerçekten de ortanca çiçeği mavi renkti. Nasıl oldu da renkler değişmişti? Bir çiçek pembe açmışken diğeri mavi açmıştı. Ece gün boyu bunu düşündü. Bir an önce yarının olmasını bekliyordu ve öğretmenine bu soruyu sormak için sabırsızlanıyordu. Sizce Ece'nin annesine ve teyzesine aldığı ortanca çiçeğinin renginin birinin pembe kalırken diğerinin mavi olmasının nedeni nedir? Evet arkadaşlar, senaryomuzu dinledik, izledik. Şimdi dersimizi işleyeceğiz ve dersimizin sonunda senaryomuzdaki Ece'nin merak ettiği soruya hep birlikte cevap bulacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.